Merhaba sevgili öğrencilerim. Nurgül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Şimdi mini mini birdiniz, artık ikinci sınıfa geçiyorsunuz. Artık konularımız bitti. Böyle genel bir tekrar amaçlı kısa kısa sorulardan oluşan bir çalışma hazırladım sizler için. Şimdi hadi gelin hep birlikte sorularımızı çözelim. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Şimdi böyle sorularda dikkat etmemiz gereken yer neresi kuzum? Evet, toplama mı, çıkarma mı? Ona bakacağız. Şimdi ilk işaretimiz ne? Evet, süpersin. Toplama. Toplama işlemi yapacağız. 12'nin üzerine 8 eklediğimizde sonuç kaç oluyor? Hadi bakalım hızlıca yap bakalım. Evet, süpersin. Bekliyorum. Çok güzel değil mi? 20. 12, 8 daha 20 yapar. Peki şimdi burada ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız değil mi? Evet. 20'den 7'yi çıkartacağız. 20'yi aklımızda tutup 7 geri saydığımızda sonucumuz kaç olacak? Süpersin. Evet. 13 olacak değil mi kuzum? Aa, bu çok basit. Gözün kapalı yaparsın sen bunu ya. Neden? Bir sayıdan kendisini çıkardığımızda sonuç kaç oluyordu? Değil mi? 0. Evet. Bir sayıdan kendisini çıkardığımızda sonuç her zaman ne olurdu kuzum? 0 olurdu. Şimdi 29'dan 0'ı çıkardığımızda sonuç kaç? Çok güzel. Direkt 29 yazacağız değil mi? Çünkü bir sayıdan 0'ı çıkardığımızda yine sonuç ne olur? Sayının kendisi olur değil mi kuzum? Evet. Bunlar çok basit işlemler senin için değil mi? Devam edelim. 32 ile 5'i toplarsak kaç olur? Evet, 37 olur. Şimdi diğer sorularımıza geçelim bakalım. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki sayıları yazınız diyor. Ve bize onluk ve birliklerini vermiş. Bu sayıları bizden istiyor. Şimdi biz ne yapıyorduk kuzum? Önce onluk değil mi? Sonra birlikleri yazıyorduk değil mi? Şimdi biz de kafamızı karıştırmak için böyle yerlerini değişik vermiş. O yüzden biz ne yapacağız? Önce onluğu yazacağız, sonra birliği. Yazalım bakalım. Evet, şöyle iki çizgiyi çizdik. Bunlar çünkü neydi? İki basamaklı sayıydı değil mi? Önce onluklar, sonra birlikler diyorduk değil mi kuzum? Kaç onluk var? 2 onluk. Kaç birlik var? 5 birlik. Evet. Sayımız kaç? 25. Süpersin. Şimdi şöyle kırmızı kalemle yazarsak daha güzel olacak bence. Şimdi buraya bakalım. Yine 8 birlik 4 onluk demiş. Şimdi ben yine yazacağım. Önce onluk diyorum, sonra birlik diyorum değil mi? Kaç onluk var? 4 onluk. Kaç birlik var? 8 birlik. Evet, bu sayımız kaç? 48.
3 onluk. Demek ki hiç birlik yok. Yani o zaman yine ben ne yapacağım? Bak bazılarınız 3 yazıyor böyle sorularda. Hayır sakın. Çünkü onluk diyor değil mi kuzum? 3 tane 10. Yani onar onar saydığımda da bulabilirim değil mi? 10, 20, 30. Şimdi baktım. Onlukları yazalım. Kaç onluk var? 3 onluk. Birliği vermediği için kaç birlik var? Evet, 0 birlik var. Yani benim bu sayım kaç? 30. Şimdi geldik bu soruya. 7 onluk 5 birlik diyor. Hemen şöyle yazalım. Onluk diyoruz, birlik diyoruz değil mi kuzucuğum? 7 onluk 5 birlik sayımız kaç? 75. Son sorumuza geldik. Önce onluk sonra birlik diyoruz. Evet, 9 onluk 8 birlik. Sayımız kaç? 98. Süper. Haydi bakalım devam ediyoruz. Evet sevgili öğrencim. Şimdi sorumuza bakalım. Evet. 5 onluk 2 birlikten oluşan sayının 13 fazlası kaçtır demiş. Şimdi bak böyle sorularda önce ne yapacağım? Anlayacağım değil mi? Anlayacaksın kızım. Evet. Anlamadan hemen soruyu çözmeye çalışmıyorsun bir tane. Şimdi önce biz bir şu sayıyı bulalım. Bize ne demiş? 5 onluk 2 birlikten oluşan sayı. Evet, bu sayımız kaç? Ne demiştik? Onluklar önce, birlikler sonra yazılır. Önce onluk, 5 onluk, sonra birlik. Evet, bu sayımız kaç? 52. Evet, bize ne diyor? 52 sorumuz bitti mi? Hayır, devam edeceğiz. 52'nin 13 fazlasını soruyor. Fazlası dediğimizde biz ne yapıyorduk kuzu? Fazlası ne demek? Yani çoğaltacağız değil mi? Daha fazla artırmak, çoğaltmak anlamında. O yüzden ne yapacağım? Toplayacağım. 52 ile 13'ü topluyorum. Toplayalım. Önce birler basamağından başlıyorduk toplama işlemine. 2, 3 daha 5, 5, 1 daha 6. Sonucumuz kaç? 65 diyoruz ve yeni sorumuza geçiyoruz. Şimdi yeni sorumuz karşımızda böyle sevimli kuzumuz var, koalamız var. Evet, hadi bakalım. Sorumuzu bir ne yapacağız? Anlayacağız kuzum. Anla. Anlamadan çözmeye çalışmayacaksın. Bir gözünde canlandır. Şimdi bir tane tarçın varmış. Tarçının şimdiki yaşı 29'muş. Bak şimdi. Şimdiki yaşı kaçmış?
Şimdiki yaşını yazalım. 29. Tarçın'ın 14 yıl önceki bak, önceki yaşı kaçtır? Şimdi sana bir soru soruyorum. Sen kaç yaşındasın? Diyelim ki bana dedin ki 8 öğretmenim. Evet, sen bir yıl önce kaç yaşındaydın? Evet, bir yıl önce kaç yaşındaydın? Süpersin, 7 değil mi? Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bak, önceki yaşımızda biz ne yapıyoruz? Küçülüyor muyuz, büyüyor muyuz? Tabii ki de canım, küçüleceğiz değil mi? Büyüyecek halimiz yok ya. <laughs> Şimdi 14 yıl önceki yaşını soruyor. O zaman ben ne yapmalıyım? 14 yıl geriye gideceğim. Geriye gideceksem ben hangi işlemi yapmalıyım? Harika. Tabii ki de çıkarma işlemi. 29'dan ben ne yapmalıyım? 14 yıl önceye gideceğim için 14 yıl daha küçüleceği için Tarçın o yaşını soruyor bana. Daha küçüklüğünü soruyor. Evet, çıkartalım bakalım. Yine ne yapacağız? Birler basamağından başlıyoruz. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Tarçın 14 yıl önce kaç yaşındaymış? 15 yaşındaymış. Harikasın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, şimdi bütün yarım çeyreği öğrenmiştik biz bu sene değil mi kuzum? Bize bütünden yarıma, yarımdan bütüne çevirmeyi soruyor bu sorularda. Şimdi bir okuyalım sorumuzu. Aşağıdaki boşlukları uygun sayılarla tamamlayalım. Şimdi kuzum bak. Bize ne demiş? 5 bütün kaç yarımdır demiş. Şimdi şunu unutmuyoruz. Bir bütün kaç yarımdı? Bana onu söyler misin? Bir bütünde kaç yarım vardı? Evet, çok güzel. 2 yarım vardı değil mi? Şöyle çizdiğim zaman bu bir bütünde kaç yarım vardı? 1, 2 yarım vardı. Şimdi buraya bakalım. Bize diyor ki 5 bütünde kaç yarım vardır? Böyle soruları eğer ki hemen yapamıyorsan zihninden şöyle bir şey yapabilirsin. 5 tane bütün çiz. Benim çizdiğim gibi. Çizdin mi kuzum? Bak 1, 2, 3, 4, 5 tane bütün çizdik. Şimdi bir bütün iki yarım olduğuna göre 2, şöyle yine çiziyorum bak. İkişer ikişer bölüyorum. Bir bütün iki yarım, bir bütün iki yarım, bir bütün iki yarım diyorum. Sonra sen zaten ikişer saymayı biliyorsun değil mi? Hadi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. 5 bütün 10 yarım eder diyoruz. Anlaşıldı mı kuzum? Süpersin. Şimdi buraya bakalım. 8 bütün kaç yarım diyor. Şimdi biz yine Burada ben ne yaptım? 8 tane bütün çizdim. Bakayım doğru çizmiş miyim? 2, 4, 6. Evet. 8 tane bütün çizdim. Ne demiştik? Bir bütün iki yarımdan oluşur demiştik. Hemen bunu ikişer yarımlara bölüyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bak ikişer ikişer böldüm ve ikişer ikişer saydım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 bütün 16 yarım eder diyoruz. Şimdi buraya baktığımızda bak şimdi bunlara dikkat et. Bize şimdi neyi soruyor? 6 yarım kaç bütün eder diyor. Şimdi bu sefer ne yapacağız biliyor musun? Çizerek yine yapacağız. Bak kuzum şimdi şuradan ben bir çizme şeyini bulayım. Şimdi rengi de ne olsun? Şöyle mavi olsun. Evet. Şimdi bir bütün iki yarımdı ya, ben bütün çizeceğim ve sayacağım ikişer ikişer. 2, 4, 6. Bak 6 dedim durdum. Niye durdum? Şimdi bak. Şimdi bir de şöyle yapalım. Niye ben böyle bir şey yaptım? Çünkü ne dedik? Bir bütün iki yarımdı değil mi? Bak 2, 4, 6. Bir bütün iki yarımsa 6 yarım kaç bütündür onu bulacağım. Şimdi bak 6 yarımı ne yaptım? İkişer ikişer saydım. 2, 4, 6. Ve bir bütün iki yarım olduğu için her bir şeklimi çizdim. Kaç tane bütünüm var burada kuzum? Süpersin. 6 yarım kaç bütünden oluşuyormuş? Evet. 3 bütünden oluşuyor. Hadi gel şimdi yine çizerek yapalım. Şimdi şöyle. Ne yapıyorduk? Bütünleri çizerken ikişer ikişer sayıyordum değil mi? Çünkü bana 4 yarımı vermiş, bütüne gideceğim. Şimdi sayıyorum bak. 2. Niye? Bir bütün iki yarımdan oluşuyordu. Ve 4. 2, 4. Evet. 4 yarım. Kaç tane bütünden oluşuyor? Evet. Süpersin. Tabii ki de ne diyoruz? 2 yarım. Şöyle çizebiliriz. Bak bir bütün iki yarım. Bir bütün iki yarım. 2, 1, 2, 3, 4. Bak 1, 2. Şöyle yapalım. Ha. 1, 2, 3, 4. 4 yarım kaç tane bütünden oluşuyor? Evet. Şöyle yazıyoruz. 2 bütün 4 yarım 2 bütün eder diyoruz. Son soruma geldim yine. Ne yapacağım kuzum? Süpersin. Yine bütünleri sayacağım, çize çize gideceğim ama ikişer ikişer sayacağım. Çünkü bana yarımı vermiş değil mi? Hadi bakalım sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Bak 10 tane yarım. Kaç bütün ediyormuş? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bütün çizelim yine de. Daha iyi anlaman için. Bak 1 bütün, 2 yarımda. 2, 4, 6, 8, 10. 10 yarım kaç bütün ediyor? Süpersin. 5 bütün ediyor diyoruz. Evet sevgili kuzum, sorularımız burada sona erdi. Bir sonraki çalışmada birlikte olmayı çok isterim. Aramızda görmeyi seni çok isterim. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınla paylaşmayı unutmazsan çok sevinirim. Kocaman öpüyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kal. Görüşürüz canım benim.